İl olma yolunda bir ilçe. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı yirmi dört ilçe arasında yer alan bir memleket Ünye. Ama tabii il olmaya ne kadar hazırız ya kadar ya da il olmayı ne kadar çok istiyoruz? Ee, iki gündür haberini yaptığımız bir e, konu. Bugün üçüncü gün. Şehir içinde trafik yoğunluğu. Günün belirli zamanlarında buralarda e, görüyorsunuz yol kenarına park etmiş araçlarımız var. Zaman zaman trafiğin gerçekten büyük oranda sıkışmasına neden olan bir cadde. Ama tabii biz bugün sadece bu caddeyi çekmeyeceğiz. Ee, diğer caddelere de çekeceğiz. Diğer caddeleri de göz önünde bulunduracağız. Birçok insan, birçok esnaf aslında şikayetçi. Gelin bunu mikrofona dökelim dediğimizde, gelin mikrofonda açıklayın dediğimizde herkesin bir korkusu var. Ama biz haberi yapmaya devam ediyoruz ve bugün üçüncü gün.